Amacımız vardı. Kaliteli, huzurlu, güvenli yaşam alanı üretmek ve kalıcı değer yaratmak. Bugün geçen 10 yıla baktığımızda geride tamamlanan projeler, mutlu aileler, güçlü bir güven birikimi ve büyüyen bir topluluk var. Bu bizi gururlandırıyor. Ama bugün burada geçmişi uzun uzun anlatmak için değil, o birikimin bizi nasıl bir geleceğe taşıdığını paylaşmak için bulunuyoruz. Son yıllarda sektörümüzde tabii epeyce bir zahmetli süreçler geçti. Bunu hepimiz biliyoruz, hepimiz yaşadık. Ekonomideki dalgalanmalar, yorucu süreçler. Ama biz bunlara rağmen hiç durmadık, yatırımlarımıza hiç kesmedik. Projeler üretmeye, yeni şantiyeler açmaya, yeni iş sahası açmaya devam ettik. Her zaman şuna inandık. Zorluk dediğimiz şey doğru fikirle birleştiğinde fırsata dönüşür. Luxera olarak biz bu dönemleri bir geri çekilme değil, doğru adımlarla öne geçme fırsatı olarak gördük. Çünkü biz lüksü bir ayrıcalık olarak değil, herkes için ulaşılabilir bir yaşam standartı olarak görüyoruz. Biz lüksü yeniden tanımlıyoruz. Luxera isminde lüksün zamanı geçiyor. Ama bizim için lüks gösteriş değil, insanın günlük hayatını kolaylaştıran detaylardır. Büyük metrekare değil, doğru planlamadır. Lüks pahalı olmak zorunda değil, erişilebilir olmalıdır. Gösteriş değil, konforun sürdürülebilir halidir. Ve biz bu anlayışla bu her projede insanların hayatına gerçekten dokunan çözümler sunmayı görev edindik. Biz herkese iyi yaşam sunmak için çalışıyoruz. Bu bizim yaklaşımımızın özü. Haziran 2024'te Luxera Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı iznimizi SPK'dan izin aldık. Dönüşüm sürecimizi tamamladık. Artık burada yeni bir evre açıldı bizim için. Daha kurumsal, daha şeffaf, daha güçlü bir yapıyla ilerliyoruz. Artık sadece proje geliştiren değil, sektörde dönüşümü başlatan ve ilerleten bir marka oluyoruz. Şu anda portföy büyüklüğümüz 9 milyar Türk lirasını sağladı. Sağlam adımlar, doğru stratejiler ve yeni vizyonumuzla sürdürülebilir şekilde hep yükselen bir eğride işlerimizi büyütmeyi hedefliyoruz. Çünkü de gayrimenkulde sektörün yeni bir yaklaşıma ihtiyacı olduğuna inanıyoruz. Luxera'nın dönüşümü ortak bir vizyonun sonucu. Bugün burada Luxera'ya beraber inandığımız, yeni dönemin yol haritasını beraber oluşturduğumuz çok değerli iki dostum Cemal Bey ve İmad Bey. Beraber aynı ortamda, aynı hedeflerde, aynı inançla yürüyoruz. Çünkü bir şirkette birlik, beraberlik, tek vücut haline gelme, aynı yöne bakma çok önemli. O istikrar olduğunda, o güç birliği olduğunda